Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, doksan dokuz gece oynayacağız. Şimdi hemen hileyi açayım. Ben daha açmadım hileyi. doksan dokuz N K T S. Bu arada hile nasıl açılır videosunu da attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Nerede benim hile?
Arkadaşlar bu arada ben abimin yanındayım.
Arkadaşlar hileyi bulayım, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, hileyi açtım. Şöyle hemen açalım. Noclip midir nedir onu da açalım. Şimdi hemen buradan auto dedik. Buradan kömür seçtik. Bu arada arkadaşlar ben şeyi göstermedim size. Ee, nasıl şey yapılır işte. İsmi nedir ya? Tezgah nasıl atılır? Arkadaşlar hani burada ateşten at ateşten attığınız var ya, bunun bir altındaki e, bir altındakinden de şey e, tezgah atıyorsunuz. Bu, buradan da yemek.
Ben yemek attım.
Ben sana bir sürü yemek atabilirim ki.
Bak attım iki tane.
Çok az yemek var. Şöyle hemen yakıt kabı da attım.
Az olursa ben de tavşanları öldürürüm.
Arkadaşlar hızlıca çocukları kurtaracağım ben.
Ben burada mı kalayım?
Evet. Zaten kurtarmam bir dakika falan. Hatta bir dakika bile değil, otuz saniye. Şöyle teleport campfire. Birinci çocuğu kurtardım. Ya tam hatırlamıyorsam ateş dört seviye olunca ikinci çocuğun yeri açılıyordu. Şöyle şimdi yakıt kabı attım.
Geyik.
Petrol varili.
Abi geyik geldi.
Hı hı. Bayağı bir şey de attım. Kömür atalım.
beş seviye oldu. Ver ben ikinci çocuğu kurtarmaya gidiyorum. İstersen base'de dursun.
Evet öldüreceğim.
sekiz yüz kırk altı metre. Arkadaşlar, ya arkadaşlar ben size hızınızın birde olmasını tercih ederim. Çünkü e, hızınız birde olduğunda bu hızla gidiyor. Eğer yükseltirseniz acayip hızlı oluyor. Yani beş yaparsanız uçuyor. Yani mecaz anlamda uçuyor. Ama yani acayip hızlı oluyor arkadaşlar. Geldim şuradan anladım. Oyun ya arkadaşlar nedense ben video video çektiğimde oyun böyle donuyor. Bakın. Nedense ben video çektiğimde oyun böyle. Bebek nerede? Tamamdır, bunu da kurtardım. Eğer beş saniye erken kurtarsa, kurtarsaydım bir gün daha bir gün daha ekstra atlayacak.
Abi bak neler getirdim.
Ne getirdi?
Bir havuç getirdim.
Kesin sen, senin tek toplayabildiğin şey havuç mu?
Evet. Ben tavşanım.
Şimdi bir metal atacağım.
Sana el feneri getireyim mi?
Yok. Bana lazım değil.
Bak kurt var. Ben dışarıya çıkamam. Buraya gireceğim. Üşüdüm.
Bayağı bir metal atıyorum ben. Tamamdır. Bu kadar yeter mi metal? Bayağı oldu ya. Aa, ben Claraları açmadım. Bir de arkadaşlar size bir önerim daha var. Şu Claraların ikisi de açık olsun. Ee, arkadaşlar şu normal Clara yazan e, hayvanları otomatikmen öldürüyor. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz. Şu Job Aura'da ağaçları tekte kesebiliyorsunuz. Bakın mesela. Ama arkadaşlar o ağacı kesme bakın. Şöyle bir kere bakıp vurdunuz. Kesilmesi lazım. Yani vurmanıza da gerek yok diye biliyorum da. Bazenleri bazenleri ben de aa, bakın işte böyle bir şey bu da. Ya bu ses ne ya? İki saattir şey metal sesi geliyor. Auto dedim. Lock açık tuttum bunu. Şimdi oraya bir sürü odun gelmesi lazım. Kaç odun var? yirmi yedi. Bir de sandalye atayım ben buraya. Attı. Hem de bayağı attı galiba.
Hatta kaç odun oldu? altmış iki. E yeter mi bu kadar? Bence yeter ya. Fazlasıyla yeter. Ama şu eski yatak çok kötüydü. Öyle tezgahı yükselttim. İyi yatak yaptım. Üç tane yatak yaptım. Ya arkadaşlar tüm e, Roblox'taki tüm arkadaşlarım hileci olduğumu bildiği için benimle gün kasmak istiyorlar. Sürekli biri davet ediyor. Ee, şimdi ben
Abi bu gece saldırı var mı?
yok. Ben olduğumda sana söyleyeceğim.
Var galiba.
Yok yok.
Var bak.
Bera yok yok hayır, o, o başka bir animasyon. Ben animasyonları engellediğim için bana gelmiyor. Şöyle iyi yatakta koyalım. Bu arada arkadaşlar hileyle gün kasmak acayip kolay ya.
Üçüncü gündeyiz.
Yani hile e, hile böyle heyecan, ilk başta heyecan veriyor ama yaklaşık böyle bir ay sonra, yani e, şu bir ay zaman bir ay zamanında böyle hep giriyorsunuz, her gün giriyorsunuz. Ama yani o bir aydan sonra hey, çok da şey gelmiyor yani. Yani ben hileyi seviyorum da yani gerçek hayatta değil. doksan dokuz gecede seviyorum sadece. Öyle söyleyeyim.
Ama ben biraz açım sanki.
Ama bizde yemek var. Şimdi yakıt kabı altmış dokuz oldu. Kömür seksen yedi. Odun da attım doksan. Ya kaldı. Kaldı doksanda. Kömür at. doksanda kaldı ya. Şöyle player uçtum. Nocelipi de açayım. Ben şu ateşi fullemeden çocuk kurtarmaya gitmeyeceğim. Fullleyeceğim. Şimdi şurada bir attım. Şimdi hmm, yakıt kabı atar bence ya. Atmadı. Çıldıracağım ben.
Atmıyor. Mecbur kiloları keseceğim. Tamamdır, o kapalı. Şu ağaçları keseyim ben. Eğer yakut sandık bulursam e, videoda açacağım. Bu arada arkadaşlar tek başıma oynadığım e, tek başıma oynadığım videoda Kültist Kalesi'ni bitirdiğimde e, oradaki yakut sandığı açmadan videoyu bitirdim yanlışlıkla. Sonra açtım bunu, şimdi ateş fullenir de doğru unuttum ben. Yağmur yağıyordu. Aa, ateşim çok düşecek ya. Petrol varili atar mı acaba, deneyeceğim. Petrol varili hemen atmıyor. Dördüncü ateş dört seviyeyken attı da.
Ama ben çadıra girdim.
Uf, çok yıldırım çarpıyor. Yıldırım çubuğu yapacağım.
Ben şey çadırda olduğum için bana çarpmıyor.
Ya dört tane yaptım yanlışlıkla. Neyse dört yana da yerleştireyim. Bera hani burada odunlar var ya bir sürü.
Hı.
Al onları ateşin içine at. Yok olmuyor ya. Şimdi şu çocuğu kurtarmaya gidiyorum ben. Duvar, duvarın içinden geçtiğim için... Oha, o kurbağa nasıl dil attı. Duvarın içinden geçtiğim için gece olsa bile fark etmiyor. Ya bu kurbağalar dilini uzatıyor bayağı oyunda. Ya bu arada arkadaşlar e, güncelleme partisinde şu maden ocakların kapısı açılacak demişlerdi ama açılmadı. Ne zaman varacağım ya? Nerede Bora? Geldi. Aylar. Aylar eksik olmaz. Keşke yakut sandık bunda olsaydı ya. Geyik buraya gelemez herhalde ya. Evet gelemez, gelemez. Kapıyı açmamıştım ben. Şu sandığı açayım mı? Çıktım. Sandık niye açılmıyor? Ben bu sandığı açmadan hiçbir yere gitmem.
Sandık niye açılmıyor?
Abi benim oyunum donuyor.
Benim donmuyor da azıcık donuyor şu anda. Oyunum donmaya başladı benim de. Neyse bari çocuğu bırakayım. Yedim.
Hı, benim oyunum düzeldi.
Benim oyunum benim oyunum da düzeldi.
Abi ben yemek... Sen yemek mi yedin?
Sen yemek getirme. Evet. Berra.
Hı.
Sen yemek getirme. Ben getiririm.
Tam da ben biraz aç değilmişim.
Şu anda gelmiyor çünkü etrafta hiç et yok. Niye gelmiyor? Kömür. Ha, kömür geldi. Ama fullendi ateş. Şimdi bir çocuk daha kurtardım.
Abi bu arada bu, bu gece bence saldırı vardır.
Gece saldırı var diye biliyorum ben de.
Gece olunca göreceğiz.
Bana da hiç...
Bak ben saklanma yerimi hazırladım. Bunun arkasında saklanacağım.
Ya bir dakika ya, şöyle duvarın içinden geçince çok karışık oluyor etraf. Bu arada arkadaşlar bu videonun amacı e, hani kardeşimin şey günü otuz bir ya, işte e, ona gün kasıyorum. Ya of, boş ver, almıyorum ben bunlara. Arkadaşlar biz birazcık gelişelim bence, böyle ellinci günlere falan gelelim. Ben kaydı başlatacağım yine. Evet arkadaşlar, kardeşimin şarjı bitti. Gitti, ben tekim şu anda. elli dördüncü gündeyim. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapamıyorum. Tüm çocukları kurtardım. Odun sayısını görüyorsunuz. Can sıkıntısından o kadar odun kastım ki. Ya çok kolaydı arkadaşlar. Testereyi aldım. Geldim buraya. Şu ağacı böyle kestim. Ben kesilsin bu. Hadi kesil. Kesildi. Bundan çıkan odun otomatikman tezgaha gidiyor. Ben böyle kestim bayağı. Ha, bakın gene geldi mesela. Şu anda metalim yok, odunum var. O yüzden metal alacağım. Hem de bayağı alacağım.
Ee, şimdi kapatalım bir fan. Allah çok attım. Radyo. Of, bu ne? Herkes beni davet ediyor. Şöyle birazcık lastik atalım. Allah çok attı. Birazcık bulaşık makinesi. Bakayım kaç olmuş? iki yüz otuz mu? Ya iki yüz otuz olacağına bir tane daha vida versen otuz bir olsa ne olacak? Uğurlu sayım çünkü otuz bir. Ee, şimdi şunu atacağım. Hmm. Bu arada tezgahta bayağı şey oldu ya. Arkadaşlar son bir saldırı olsa dev yatak yapacağım da. Olmuyor. Anlamadım. Aa aslında ben dolaşsam şey ya kültist adamları bulup öldürsem çıkar ki onlar da. Birazcık aklım yok. Ya arkadaşlar bunlardan çıkıyor mu tam hatırlamıyorum ya. Ha, bunun mermisi yok. Ray Raygın'a kaldık. Raygın ne ya? Çıktı mı? Yok. Bunlardan çıkmadığını biliyordum. Gün elli dörtte tüfeğim yok. Ve hala boklu çuvalla devam ediyorum. Arkadaşlar kültistlerin base'ini bulsam mük olacak da bulamıyorum. Şu kapıyı açmadan duvardan gireceğim ya. Hiç bu kurtla uğraşamam ben. Üç tane bandaj oldu. Bu arada arkadaşlar kardeşim elli kere öldü ya. Ya of, nereden geldin sen ya? Ya şu Clara çok yavaş öldürüyor arkadaşlar. Hadi bundan bir güçlü balta. Ya of. Siz bana rahat vermeyeceksiniz. Allah. Ya bu da geldi şimdi. Ben ne yapacağım? Allah. Nereye gidiyor bu? Tamam. Allah. Gel. Bir şey yapamıyor ki.
Hadi. Gitti. Ya şu bataryadan çıkmasın. Nereye gidiyor bu ya? Allah. Oyun kurt spamladı. Ne yapıyor bu ya? Bay bay. Eğer bundan güçlü balta çıkmazsa ablamı ablamı döveceğim. Hatta olmaz. Ee, kardeşimi camdan aşağı atacağım. Ha, çıkmadı. O zaman kardeşimi camdan aşağı nasıl atacağım ki ben? İzin vermezler. Hmm. Birazcık şuralarda dolaşalım. Saldırı olana kadar. Hmm, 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 hmm. Hadi ya. Gittim Yakut sandık açtım. Testere çıktı. Bu arada arkadaşlar ben haritanın öbür dışına geçebiliyorum. Ama beni ee, buraya geri atıyor. Bakın geçeceğim şimdi. Ve bunun öbür yerinde de şöyle dünya yok. Birazcık bir şey var. Ve şu kültistlerin base'ini bulabilsem var ya ne güzel olacak ya. Bu arada bu oyunda amacım kardeşime gün kasmaktı. elli dört gün kastım. Yani elli dört gün kasabildim. Nasıl desem bilmiyorum ya. Eğer annem telefonunu almasaydı bir de şarjı bitmeseydi yani şu anda ona doksan dokuz günden fazla kasabilirdim. Ya arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Şey, ben videoyu durdurayım. doksan dokuz güne kadar geleyim, şey yaparım ben. Allah. Ben kaydı durdurayım ben. Yani doksan dokuz güne geldiğimde kaydı gene açacağım. Evet arkadaşlar doksan yedinci gündeyim. Var ya şu anda ellerim öyle bir ağrıyor ki. Hmm, şu mermiyi değiştirse.
Şurada öldürdüm. Yo, hepsi ölmemiş ki daha. Ya. Başka nerede olabilir? E şuraya sanki biri takılmıştı.
Saçtır saç.
Hmm. Nerede? Ha şurada. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Bir kalın. Senin baban zaten ağladığı zaman.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç dakikada veya saatte bitirmişiz. Ya bence altmış dakikanın altında olabilir mi ya? Bilmiyorum. Neyse hadi gündüz oluyor. İnşallah altmış dakikanın altında bitirmişimdir. Ve sabah oldu. üç elmas da kazandım. altmış altı dakika. Hmm. altmış altı dakika iyi ya. Arkadaşlar şimdi başka bir hileci olsaydı elli dakikada bitirirdi. Ama yani ben elimden geleni yaptım ya. Hızlıca şey yapmaya çalıştım. Geyik de bu gece aç. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.